İlerleyebiliyor. Bu tarz yetenekleri olduğu için bir içi evet daha fazla beğeniyorum ama şu bir gerçek.
Bakalım mid'den çıkmaya çalıştı bir isim. Dedink bu arada bir flash'la üzerine mi gidecekler? Mites yalnız direkt oyuncuların üzerine gitti ama 2'ye 1 bir değişim Thunderbolts Gaming'in lehineydi.
Bu botu kıracak mı flash pick için SasuKe hazır bekliyor. Bir flash pick yapıldı.
Oh!
Harika bir headshot. Dubs. Nece reaksiyonlar bunlar. Ardından Atex güzel bir headshot bırakıyor ama Spike onun kontrolünde değil.
İlk çantayı bıraktı, içeri doğru giriyorlar yalnız Ata Kaptan'dan gelen bir entry var. Dedink de trade'ini almış. A kontrolünü alıyor.
Galakticos ekranlarda alınan pozisyonlar var. Hatex Dubs yakalamayı başardı. Reis takas almış.
Oh!
Dedink SasuKe birer kill bu arada Ata Kaptan. Özür diliyorum, Korro yine toparlamaya çalışıyor.
Hadi canım.
Mükemmel hasarlar var. Flash bırakacak ters açı Hatex.
Yok artık. Üzerine çıktı reis. Biraz zorlamaya çalışıyor. Yalnız arkadaşı üstte kaldı ve birebir bir değişimden sonra reis geriye dönmeye çalışacak.
Rifle şu anda B tarafında, hücum A'ya gelecek gibi. Önemli bir pick VPN. Kafesi var, kamerası var, birçok yetenek var. Buraya bir smoke atıldı. VPN bir başka fight. Hatex bu fight'ı kazandı. 47 canda, ardından Ata Kaptan. Vent tarafında Sasuke'yi yakalamış. Yanıcısını rampaya doğru attı. Hatex ekranlara doğru ilerleyecek gibi. Ata Kaptan hamle yapar mı? Geçişte Mitez'i fark etti. Hatex bu arada çıktı ekranlara ama şimdi ulti de var. Korro <laughs> ultiyi atmak istiyor. Yani Mitez'e hiçbir şans tanımak istemediler. Yalnız ultinin etkisi geçecek birazdan. Mitez arkasından gelen oyuncuyu fark edemedi.
Şöyle bir yetenek kullanımı, ilk kill'i buldu. Koro ikinciyi zorluyor ama Hatex'ten trade geldi. Hala tabii önemli bir avantajı var Thunderbolts Gaming'in.
Yalnız iyi hasar.
Bomba dostum yolda.
Yine smoke'tan çıkmak istiyorlar mı? Burada bir yavaşlatma çıkmayacak galiba bu smoke'tan. Ama Ata Kaptan hazır. Ata Kaptan 2 kill almayı başardı. Ardından artık Stern bu arada Hatex'ten mükemmel bir tek daha. Bu ikinci tek. Ata Kaptan yanıcı bırakacak, üstüne doğru Hatex gitmek isterken Ata Kaptan 3. killini aldı. Bir tek de Stern'den geldi. 1-2 pozisyon, Stern eridi yalnız. 50 canı kaldı sadece ve arkasında VPN.
Kaptan smoke zorlayan oyuncuları çok iyi cezalandırmıştı. Şimdi flash'lı üzerine gelecek SasuKe. En azından ben tarafından bir entry bulmuş oldu Galakticos. Bakın bunu ne kadar
Sasuke'nin ultisi belirleyici burada derken Mitez yakalandı. Koro 2 ile birlikte Mitez'i buldu. Şimdi iki sülük B'ye doğru ilerliyor.
Çanta yolda.
Önemli infolar verecek. Stun'dan etkilendi dedik yalnız. Bu büyük, büyük bir problem. Çıktı VPN ilk kill aldı. Devamında iki oyuncu daha karşına doğru gelecekler. VPN aşağı düşerken rakibini yakaladı. Ardından da Dubs site içerisinde Atex'i bulmayı başarmış. Stern tek başına kaldı. Galakticos adına alınan bir kill'den sonra Dubs peek atıyor yalnız Dedink kill'i çıkarmayı başardı. Reis'te ulti yok. Bir de kaplan kullanılacak. Dedink ultiyi açıyor. Çok az canı kaldı Dedink'in. Kill alamayacağını anladığı an bu ultiyi elden çıkarmadı. Güzel bir tetik disiplini Dedink için. Bir can tazelemesi de gidiyor Dedink. Onu tamamen tazelemeyecek.
Ardından bir tane duvar, bir flash atıldı. B'ye doğru ilerlemeye çalışıyorlar. Reis ancak bir tane kill bulabiliyor. Dedink içeri girip bir başka headshot daha attı. VPN o da ancak bir kill alabiliyor ve Galacticos'un
Gerçekten çok zor. Şöyle bir içeri doğru atlamaya çalışmıştı ama Mitez hazır ve ilk roundu
kaptan. Ultiyi attı, hemen sağında olacak. Dedink Prefire'la çıkıyor ama Dedink buna rağmen kill aldı sonrasında. Dubs hala ultisini çekip atmış değil. Dedink hayatta kalabilecek bu sayede Reis'in
yakına varacak. Şimdi içeriye doğru girmeye çalışıyor Dedink. Yalnız ekranların arkasında bir oyuncu var. VPN'le birlikte Koro bir kill çıkartmış. Reis vuruyor. Ve bir anda durum 3'e 2'ye geldi. Reis'ten 3 kill.
açıkta kaldılar zaten. Yani Heaven'ı kaybettikten sonra Galacticos bayağı açıkta kaldı. Dubs operatörle Dedink'i yakalayarak başlıyor. Operatörüyle daha güvenli bir pozisyona geçecek. Ata Kaptan burada yakalandı ama Stern yani bir şekilde düşürmüş VPN'i. Nasıl oluyor Stern'ın bildirimi sonradan geliyor onu anlayamadım düştükten sonra.
Bir de flash bırakacak. Önüne gelen bir yavaşlatma, takımı arkadaşlarından yardım alıyor. Ata Kaptan'dan gelen bir kill var. Oradaki oyuncunun yerini biliyorlar. Ata Kaptan ikinci kill'i çıkarttı. Mitez roundu kapatabilir. Yalnız çok güzel bir pick. Ata Kaptan'ın üçüncü kill'i ve Reis'ten gelen bu yardım tek başına bırakıyor Stern'ü. Yani çok ekstra bir oyun Ata Kaptan'dan. Sonunda düşürdüler ama artık trade de gelecek. O trade de Dubs'tan geldi ve
Direkt yok etti. Yani dediğim gibi bu Teşti direkt counter. Bu arada Sasuke'den harika bir headshot. VPN Sasuke'yi yakalamayı başarmış. Takasla ikinci oyuncuyu da buldu Dedink. Fazla canı yok. Ata Kaptan onu yakalıyor. Ardından biraz daha pasif oynayacak Ata Kaptan. Stern üstüne doğru gidecek galiba. Atladığı bir ulti. Stern nereye gidecek?
Oo.
Ata Kaptan'ın üstüne gitmek zorunda kaldı. Ata Kaptan ayı tuzağına çekti Stern'ü. Atex 60 can ve Ata Kaptan.
Çok ekstra yani. Çalıştı ama bir anda kendisini kafeste buldu ve bir yer gök ayrı kullanıyor. En azından içeri girdiler. Güzel bir ulti, <laughs> güzel bir tahmin. O ulti VPN'de patladı ve Ata Kaptan'ı da kaybediyorlar. Artık bunu muhakkak kazanacak gibi Galacticos.
Reis. Bir taret. Reis buraya doğru hareketlenme var. Stern Reis'i yakaladı. Net bir şekilde Galacticos roundu kazanmak üzere. Şimdi Dubs'ın da üstüne gidiyorlar. Bu arada Stern'den gelen bir başka kill. Dubs vuruşunu kaçırdı. Dedink yakalansa da Stern'den çıkarır mı? Atex bayağı yakından geliyor. O iki oyuncu da yakındalar ama Stern o kadar da yakın bir mesafede değildi. Bir canı var belki ama kill'i çıkardı.
Oyuncu var bu arada. Yani onu yakalarlarsa problem çok büyük. Bu arada içeride Mitez'i kaybettiler. İyi bir zamanlama yakalayabilirdi VPN ama Stern'ü düşürmemesi biraz problem yaratabilir ama takım arkadaşlarından inanılmaz bir katkı var. Ata Kaptan. Ata Kaptan'la birlikte alınan Seç duvarları üzerine çıkmaya çalıştı. Şimdi bir Satchel'ın üzerine gidiyor ama Dubs'tan ikinci kill çıkmadı. Heytex Heaven'da çok güçlü bu arada. Reis'ten gelen bir trade. Heytex'i yakalamış. A tarafının kontrolünü aldılar.
Yalnız Dedink'i gördüler. Oyunu tamamen buna dayandırdı Thunderbolts ama.
O taret onu görmüyor ve şimdi arkaladı. Dedin ki yakalamıştı reisi ama VPN killini alıyor. Lurk'te başarılı. Site içerisindeki oyuncuyu da
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh!
düşürdü. 19 saniye site'e ulaşacaklar. Sasuke'de bir flash var. Flash peek'i gitmeden rakibine hasar verdi. VPN tekliyor rakibini ve killini de çıkarmayı başarıyor. 11. Eko yaşayacaklar. 11-2'de yaşayacaklar bu Eko'yu. Dedin ki kill'i aldı. Sonrasında takas için uğraşıyor Atakaptan. O takas geliyor. Mites. Heaven'da kalan tek isim. Flash. Mites'in üstüne doğru gidecekler. Reis Sasuke'de yakaladı. Heaven'daki diğer oyuncu Sasuke'ydi.
Silah.
Bir düşman kaldı.
Atex. Evet. Ata Kaptan'la karşılaştı. Atex'e düşüyor artık. Tek başına kalan bir Stern var. 12'yi bulan bir Thunderbolts Gaming. Yani ligin sonlarında.
Bu çok ağır bir yatırım yok. Rifle yok. İçeriye flash etkisiyle girecek. Dubs Reis de Stern'ı yakalamış. Bonus kavramı artık bir şey ifade etmiyor bu roundda. Gelen iki entry sonrasında Thunderbolts.
Spike yerleştirildi.
Dedik vuruşunu kaçırdı, zırh yok. VPN onu yakaladı bonusta. İlk 3 kill alabildiler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ve ilk 4 kill oluyor VPN'in getirdiği bu skorla. Artık kalan tek isim Mites. Takımının ilk killini aldı ama burası artık kapanış olacak. Bu belli. Mites köşeye sıkıştı. Bir şok. Thunderbolts fırtına gibi geçirdi bu karşılaşmayı.
Saldıranlar kazandı.
Ve Galacticos kendi seçtiği haritada sadece 2 round kazanabiliyor. Büyük hayal kırıklığı. Thunderbolts ikinci galibiyetine ulaşırken